Kuaföre geldim, tıraş olacaktım. Yukarıda bir tane küçük çocuk benden su istedi, su yardım istedi. Elinde bidonluk su şişesi vardı. Yardım ettim. Yukarı çıkardım. Yukarıda büyük bir yangın vardı. Yatak yanıyordu. İki, iki kişilik çift bir yatak yanıyordu. Elindeki su şişesini aldım ve söndürdüm. Arkadaşlarım zehirlendi. Şu an ambulansta hastaneye kaldıracaklar. Diyeceklerim bu kadar. Büyük bir yangın vardı. İtfaiyeler sağ olsun destekledi bizi. Teşekkür ederiz herkese. Direkt arkadaşlarıma seslendim. Arkadaşlarım o yüzden fazla itfaiye geldi zaten. Direkt yüz on iki aradık. yüz on ikideki itfaiye arkadaşlarımız yardımcı oldu. Teşekkür ederiz.
Devam et.